Özel yaşamı ve kariyer hayatıyla adından söz ettiren Acun Ilıcalı katıldığı bir programda sert açıklamalarda bulundu. Nur Tuğba Namlı'nın YouTube programına konuk olan Ilıcalı, "Survivor'a keşke almasaydım, dediğiniz kimse var mı?" sorusuna verdiği yanıtla dikkat çekti. "Var, birkaç kansız çıktı," diyen Ilıcalı açıklamasında, "Çocuğu biz ünlü yaptık, bizim sayemizde dizide oynuyor. Survivor'ı soruyorlar, Survivor'ı bana sormayın, diyor. Ben de aradım, kardeşim meraktan soruyorum, sen nasıl ünlü oldun, dedim. Ben çıktıktan sonra seyrettim bölümleri, bana yanlış olmuş, dedi. Çıktıktan sonra bizde bir programda yaptın, dedim. Cümlelerine yer verdi. Ilıcalı daha sonra ise, nankör insan, kansız adam sevmem. Ben kimseden teşekkür istemedim. Dokunduğum insanların birçoğu da güzel şeyler söyler. Bana bakışıyla insanlar belli ediyor zaten ama nankörlüğü affetmem, dedi. Sosyal medyada Acun Ilıcalı'nın bahsettiği yarışmacının Serkay Tütüncü olduğu hakkında yorumlar yapıldı. Tütüncü, yarışmadan sonra dizilerde oynamaya başlamıştı. Ilıcalı'nın sert açıklamalarına yanıt veren Serkay Tütüncü adeta ateş püskürdü. Yıllardır televizyon programları yapıyorsun, yapımcılık yapıyorsun. Kanal sahibisin falan. Senin programına gelip varını yoğunluğu koyan yarışmacılara yarışmacına kansız diyorsun. Ne kadar ayıp yaptığın. Kansız değilim Acun abi, diyen Tütüncü açıklamasında şu sözlere yer verdi, çok şükür kapında iş dilenecek kadar da karaktersiz değilim. Röportajım sonrası telefon konuşmamızı da gayet net hatırlıyorum, nedenlerini sana güzel bir dille anlatmıştım ve birçoğunda haklı olabilirsin, kaçırmış olabiliriz demiştin. Para bendeydi, de Survivor görüntülerini izlemediğim dönemde kabul etmiştim. Bilseydim o kadarını emin ol kabul etmezdim. Bunu da telefonda sana söylemiştim ama yine dinlememişsin belli ki, sana el pençe divan olmak gerekiyor sanırım kansız olmamak için. Ben hiçbir zaman onlardan olmadım. Kusuruma bakmayacaksın. Ben oraya gelmek için kimseye yalvarmadım, internetten başvurdum, elemelere geldim, seçildim ve sonuna kadar da yarıştım ve bitti. Kariyerimi All Star şampiyonu üzerine kurmadığım için özür dilerim ya gerçekten Survivor ile ilgili detayları girmeyeyim bence iyice canınız sıkılmasın, hadi eyvallah, dedi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.